Arılar bugün güzel çalışıyor. Polen getiriyorlar. Ayaklarında. Güzel çalışıyor bizim kız arıları. Bu iki kovan oğula kalktı. Yani memeyi hızlandırdı, meme sürecini. Memenin içinde kurtçuk atmadı hala ama çok yakında oğul dönemine girer. Evet, bu da çok güzel maşallah çalışıyor. Yavru uçuyor ya. Bunlar zayıf zaten. 3-4 çerçeve. Evet. Bakalım ham peteğe basmış mı? Evet. Bu da ham. Bu da ham peteğe basıyor. Şişirmeye, kabarmaya başlamış. Evet, görüyorsunuz.
Şöyle çekelim. Evet. Arılarda stok durumu bal yok ama polen oluşmaya başlamış artık, polen yoğun, hava da iyi. Evet, burada güzel bir yavru var. Şöyle güneşe doğru döneyim. Arı çok güzel basıyor peteğe. Böyle sıkı olması lazım. Arının hastalık kapmaması için, arının bal yapması için, her şey için böyle sıkı olması lazım. Tabii bir zehir alırsanız her şey iş tersine dönüyor. Tabii ki yayla taraflarında zehir işi olmaz. Orada dağlık kesim. Ama burada her taraf tarım arazisi. Kışın bile zehirleme oluyor. Evet, çok güzel bir paket yavru var burada. Bir arkasına bakalım. Evet. Ekran yan çalışınca tutmak sıkıntı oluyor bana. Çok güzel bir yavrusu var. Patlarsa kovan kendini dolduracak. Allah'ın izniyle tabii ki. Propolis çok yapışmış. Evet. Burada çok güzel bir yavru alanı var. Arkasına bakalım. Evet, burada da bir tam güzel bir şekilde. Aslında böyle çok riskli bir iş yapıyorum şu an. Elimden düşürsem, ana arı düşse yere, hiç düşünmek bile istemiyorum gerisine. Evet, çekmeyeceğim daha. Bu arada böyle güzel. Petek kabarmaya da başlamış.
Bu peteklerdeki ören arılar, işçi arılar, daha dışarı uçuşa çıkmamış arılar. Bunları bir çuvalın üstüne çırpıp zayıf arılarınıza verebilirsiniz. Onları güçlendirebilirsiniz. Zayıf arılarınıza kesinlikle yumurtalı petek vermeyin. Orada o peteği ısıtamazsa yavru çürüğü olur. O kovan çok kötü olur. Yani direkt işçi arı sirkelemeniz lazım onun içine. Gelişmesini istiyorsanız. Evet, herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.